Herkesi merkeze götürüp sorguya orada devam edeceğim.
Yapmayın memur bey. Kızlarının başında beklemek istiyorlar. Bu onların en tabii hakkı.
İşlerinden biri yaptı bu işi. Burada kaldıkları sürece tekrar zarar vermeye kalkabilirler.
Bir dakika. Bir tanesi eksik bunların.
Kim eksik kuzu?
Hani vardı ya, kan vermişti. Amcaoğlu dediler, o eksik. Bu gelen hastanın yakınlarından böyle uzun boylu, esmer bir oğlan görürseniz oyalıyorsunuz. Çaktırmadan bize haber veriyorsunuz. Tamam mı? Bak hastanenin dışına çıkmasın aman diyeyim. Muazzez hemşire.
Buyurun Tayfun Bey.
Şimdi beni iyi dinliyorsun. Bu kan veren oğlan vardı ya, Hasan.
Evet.
Kendisi şüpheli.
Ne diyorsunuz?
Gelin kızı o vurmuş olabilir. Kendisi kayıplara karıştı. Tuvalette de bir adet silah bulundu.
Ay.
Ay, anlatırken bile kendimi polisi filmlerde gibi hissettim ya.
Hay Allah. Ne yapacağız?
Gözümüzü dört açacağız Muazzez hemşire. Uyanık olun. Herkesi tembih et. Görürseniz de adamı ürkütmeden oyalayın. Tamam mı?
Tamam, tamam merak etmeyin. Ay! Ne yapıyorsunuz siz burada?
Hiç. Sedef'e bakmıştım.
Buraya giremezsiniz. Ziyaretçi kabul etmiyoruz yanına.
Oh, polis neden orada?
Hiç öylesine tedbir olsun diye. Siz kan vermiştiniz değil mi? Yüzünüz solmuş sizin. Gelin bir tansiyonunuza bakalım.
Yok, ben iyiyim.
Çok sürmez, çok sürmez. 2 dakika içim rahat etmez. Gelin, gelin. Gelin. Oo, tansiyonunuz çok düşük. Biraz dinlenmeniz lazım.
Yok, ben gideyim.
Siz beni dinlemiyor musunuz? Bu halde kalkamazsınız. 2 dakika dinlenin, sonra kalkarsınız.
Ben gideyim.
2 dakika dinlenin. 2 dakika dinlenin, sonra kalkarsınız.
Alo.
Alo, Tayfun Hocam. Ben şüpheliyi yakaladım.
Aa, ne diyorsun?
Evet, acildeyiz. Oyalıyorum, çabuk gelin.
Hocam Muazzez Hemşire. Şüpheli şahıs acildeymiş. Oyalıyorlarmış.
Ama söyle dikkatli olsun, adam tehlikeli.
Muazzez Hemşire dikkatli olun, adam tehlikeli.
Tamam, tamam merak etmeyin.
Muazzez!
Siz çıkışları tutun. Fırla!
Muazzez! Muazzez. Ah Muazzez. Ne yaptın sen?
110'a 60.
Hemen tomografiye alalım.
Tamam hocam.
Ah Muazzez. Durduk yerde kalbini kırdım senin. Affedebilecek misin beni? Sen benim için ne kadar kıymetlisin bir bilsen.
Allah'a çok şükür. Ciddi bir şeyin yok. Birkaç dikişle kurtardın. Ama bir daha sakın, sakın beni korkutma. Anlaştık mı?
Hocam,
Buradayım Muazzez.
yakalandı mı o adam?
Yakalandı, merak etme.
Gelin kız.
Kendinden önce onu sorarsın değil mi Muazzez? Kız iyiye gidiyor.
Çok şükür.
Ama sen de ucuz atlattın. Birkaç dikişim var o kadar.
İyiyim hocam ben. Biraz başım ağrıyor o kadar.
Hadi sen dinlen biraz.
Demek kıza vurgunmuş, amcaoğluyla evlenince düğünde dayanamamış, çekmiş vurmuş öyle mi? Ha, olmaz olsun böyle aşk ya. Delikanlılık mı bu ya?
Memur bey, yardımcı olabileceğimiz başka konu yoksa...
Yok Melis Hanım. Teşekkür ederiz. Nöbetçi arkadaşı çekiyoruz. Sedef Hanım artık güvende.
Tamam, teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Vallahi büyük badire atlattık. Çok daha büyük facia olabilirdi. Yani siz burada yoktunuz tabii. O bakımdan söylüyorum. Altını çizeyim dedim başhekimim.
Sizin işiniz yok mu Tayfun Bey?
Var. Benim işim var. Sizin aksinize benim çok işim var Melis Hanım.
Yeter! Bıktım artık bu iğneli laflarınızdan. Çıkın lütfen.
Asabiyete lüzum yok. Rica edeceğim.
Akşam 9 gibi geldi. Bir saatten fazla kaldı. Küçük kızı alıp çıktı sonra.
Geçmişe yönelik bir şey bulabildin mi?
Araştırıyorum Alp Bey. Bugün yarın size bir rapor hazırlarım.
Acele et. Şafak hiç Van'a gitmiş mi bilmek istiyorum.
Peki.
Bu iş böyle bitmeyecek Alp. Bir şeyler ayarladın mı?
Bir uçak firmasının kayıtlarına ulaşmaya çalışıyorum.
Hala ayarlayamadın mı?
Hallediyorum Melis Hanım.
Acele et.
Hadi bakalım yemek vakti.
Rica ederim hocam, böyle olur mu hiç?
Hep sen mi bana bakacaksın canım? Biraz da ben sana bakayım ha. Hatta istersen o tatsız çaydan da yaparım sana.
Vallahi utandırıyorsunuz beni hocam.
Bir an evvel iyileşmen lazım. Bu hastane sensiz olmaz.
Geçmiş olsun.
Yelda Hanım söyledim ama dinletemedim. Koskoca Veysel Bey böyle olur mu hiç?
Yelda neredeydin sen?
Ya neler olmuş böyle? Büyük geçmiş olsun.
Yakalandı neyse ki. Dün gece sen neredeydin? Cevap vermedin.
Hiç hocam öyle evde film falan izlerken uyuyakalmışım.
Yalan ipi kısadır Yelda Hanım.
Ne yalanı babacığım?
Gel bakalım. Gel. Gel. Muazzez Hanım müsaadenle.
Estağfurullah hocam.
Şafak'ın kızı hastalandı. Sabaha karşı hastaneye geldiler. Sen ortada yokmuşsun küçük hanım. Neredeydin? Doğruyu söyle hadi.
Baba yorgundum biraz. Selim'de uyuyakalmışım.
Bana bak Yelda. Senin hiç böyle huyların yoktu. Nereden çıktı bu yalan söylemek filan ha?
Babacığım öyle ağzımdan çıkıverdi işte. Mühim bir şey değil zaten.
Ondan bahsetmiyorum. Gözlerinden belli. Bir şeyler saklıyorsun sen.
Hocam. Geçmiş olsun. Nasıl oldu Muazzez Hanım?
İyi çok şükür, iyi.
Hocam dün gece ortalık karışmış. Niye haber vermediniz?
Biz hallettik oğlum. Herkes birden sabahlasaydı bugüne dinç doktorumuz kalmazdı değil mi?
Ya, haklısınız hocam. Ben bir bakayım Muazzez Hanım'a.
Hı hı. Seninle konuşacağız. Baba kız bir hasbihal edeceğiz. O buğulu bakışları hiç beğenmiyorum, haberin olsun.
Tamam. Tamam.